Evet, futbol nihayetinde sadece bir oyun ve hayatta daha önemli şeyler de var. Tabii önümüzdeki 2 saat hariç. Şu an önemli olan tek şey bu karşılaşma. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel. Düdüğün sesini duyduk. Mbappe. Futbolun her alanında diğerlerinden birkaç adım öne çıkan bir isim karşımızda. Tabii ki Paolo Maldini.
Katılmamak.
Suarez! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Kunde topu uzaklaştırıyor. Taça çıkıyor. Gullit. Aradan bir pas. Enfes müdahale. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Geri pas. Gullit. Ve şut geliyor. Van Dijk uzaklaştırıyor. Xavi. Maldini. Geçmeyi başardı. Hedefini bulamadı. Taç atışı gelecek. İleri pas. Defansın arkasına şut mu geliyor? Son vuruş. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Zorlanmıyormuş gibi mi görünüyor yoksa bana mı öyle geliyor? Muazzam bir yetenek ve soğukkanlılık ortaya koyarak enfes bir gole imzasını attı.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Maçta 1-0'lık skor var. Yakalayabilecek mi? Xavi. Juan Sebastian Veron. Ve top takıma geri dönüyor.
Geçmeyi başardı. Önemli bir müdahale. Juan Sebastian Veron. Philipp Lahm aldı topu. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Uzaklaştırmayı başardı. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Pasını verdi. Pas isabetsiz. Kurtulmayı başardı. Kaleyi gördü. Müthiş fırsat. Ve topu ağlara yolluyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Şut şansı. Şuta çeviriyor. Eden Hazard. Jules Koundé'de. Richarlison. Müdahale hiç gecikmedi. Yapıcı bir şeyler söylemeye çalışıyorum ama zor. Ve ilk devre tamamlandı. Skor eşit. İki tarafta farkı açmayı başaramadı. Ama ellerinden geleni yaptıkları ortada. Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. Fenerbahçe karşılaşmanın ikinci yarısına başlayan takım olacak.
Fenerbahçe bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Juan Sebastian Veron. Üstten yolluyor. Luis Suarez. Topu açıkta yakalıyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Ve atakları şimdilik sona erdi. Arda arda enfes paslar. Ve Lionel Messi! Fevkalade bir gol! İnanılmaz bir performans! Çok klas bir bitiriş! Yeniden öne geçiyorlar. Azmin eseri bir gol. Müthiş bir bitiriş.
Evet, modern futbol böyle bir şey. Hücum başlar başlamaz baskı da başlıyor. Topla düşünmeye hiç fırsat yok. Beklemek büyük risk.
Fenerbahçe artık önde. Aradan gönderiyor. Sağ oynuyor. Richarlison. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Lionel Messi topu aldı.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Harika oynadı. Drogba! Top ağlarda! Skor bir kez daha eşit. Müthiş bir mücadele.
İnanılmaz bir azim ve ruh ortaya koydular. Kolları sıvayıp mücadeleye canla başla tutunan takımları seviyoruz. Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Şut çekiyor. Juan Sebastian Veron. Pele. Ronaldinho. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Harika bir pas geldi. Şut şansı. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve tekrar öne geçiyorlar. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Eşitlik bozuldu. Maçı Pele! Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Ve top uzaklarda. Orta fırsat. Çok güzel fırladı. Bu ortayı çok daha iyi değerlendirebilirlerdi.
Artık böyle birkaç tane daha görürüz diyorum. Anahtar iyi zamanlama.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var. İşini güvenceye almak istiyor. Yani bu da bir seçenek.
İlerlemenin yolunu buldu. Başarabilir mi? Ve top ortada. Şut deney. Ah! Direğe çarpıyor. Ve top uzaklarda.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. İlerliyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ara pasını hareketleniyor. Pedri. Tehdit yaratmaya çalışıyor. İyi okudu.